Oy alan hisselerden bir tanesi C W Enerji. Önce özelliklerine bakalım efendim. Yıldız Pazar hissesi. C W Enerji tabi ekranda görüyorsunuz yani hissenin nerede olduğunu. iki bin yirmi dört yılı primi, özür dilerim, Yıldız Pazar hissesi son üç ayki primi yüzde eksi yirmi yedi. Bakın son üç ayda alanlar zaten görüyorsunuz ekranda para kaybetmiş. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde yirmi, yine eksi. Bakın. Son bir yıldaki primi yüzde yirmi yedi. Yani geçen yıl bu zamanlar alanlar yüzde yirmi yedi kârda sadece. Ha tabii bu süreç içerisinde bakın yükselmiş. Yine burada yükselmiş. Hani buralarda satmadığını düşündüğümüzde. Anlatabiliyor muyuz? Yani elinde var. Ben bir ara anlatmıştım ya, bizim e, küçük yatırımcının <laughs> özellikle çok önemli bir düsturu var. Fiyatla birlikte yükseliyor. Gözümün nuru. Sonra fiyatla birlikte yeniden düşüyor. Yahu güzel insan, madem fiyatla birlikte yükseldin, e burada satsana. Kendine bir stop seviyesi belirlesene. Neden fiyatla birlikte düşmeye düşüncesi içerisine giriyorsun? Ne oluyor? Diyor ki tamam diyor, şu bölgede satacağım. Kaç bölge? Mesela bu bölge. İşte üç yüz bölgesi. üç yüzde satacağım diyor. iki yüz doksan sekiz oluyor. Ya diyor üç yüze gelsin satacağım. iki yüz doksan beş oluyor, iki yüz doksan sekize gelsin satacağım. iki yüz doksan oluyor, iki yüz doksan beşe gelsin satacağım. Yani bir disiplini yok. Yani hep diyor ki üste geldiğinde. Halbuki iki yüz doksan beşe geldiğinde veya iki yüz doksana geldiğinde, hani bu e, hisse için konuşacak olursak, burada pozisyonlarını kapatsa, değil mi? Rahat edecek. Dolayısıyla hisseyle birlikte yükselmişken hisseyle birlikte de düşmemiş olacak. Altta stop belirleme kısmı çok önemli. Peki bakalım hisseye. En altta bir destek bölgemiz var. iki yüz yirmi altı altmış yedi bölgesi. Ekranın alt kısmında zaten görüyorsunuz şu bölgede kıymetli izleyenler. Bu bölgenin de şimdilik altında. Peki neden destek yazmışız hala biz? Normalde direnç olarak çalışması gerekmiyor mu? Neden biliyor musunuz? Çünkü henüz bu bölge terk edilmiş değil. Bu haftaki hareketinden sonra bu bölgeyi direnç olarak görebiliriz. Ama şimdilik bizim için hala iki yüz yirmi altı altmış yedi bölgesi bir destek bölgesi. Yani o bölgeye cuma kapanıştan sonra pazartesi günü itibariyle bu bölgeye kadar tekrar gelir. Bu bölgede biraz hareketini yatay bantta sürdürürse burası onun için sağlam destek bölgesi olacaktır. Ve iyi dinleyin kıymetli izleyenler, eğer birkaç hafta burada bir akümülasyon süreci yaşarsa C W Enerji iki yüz yirmi altı altmış yedi T L bölgesi C W Enerji için almayanı döverler seviyesi.
Birkaç hafta beklerse ama burada. Bir alıcı grubu toplarsa. Sağsı bu. İse şartlı emir. Zaten şu anda sat konumunda ve negatif. Alım için teknik bize al demiyor. Ama birkaç hafta bu bölgede kalırsa ortalamalar birbirini yakalar. Hem yirmi ortalamamız hem elli ortalamamız yakalar. Ve arkasından ne düşünmeye başlarız? Az önce söylediğim gibi almayan döverler seviyesi. İlk direnç bölgemiz ise hızlı bir hareket yaptığını varsayalım. iki yüz seksen beş doksan yedi T L bölgesi. Bakın şuradaki kalın lacivert bölge. Tabii bu bölgeden alınmaz mı? Çok ciddi düşmüş hocam. Borsa bu kadar prim yaparken C W Enerji gibi yıldız pazar hissesi henüz prim yapmamış. Hiç mi almayalım? Alabilirsin. Alabilirsin. Ama ne kadar? Az. Hırs yok. Anlaştık mı? Borsa oyun değildir. Oynayamazsın. Bir zar atayım ya. Şuraya kadar gelmiş zaten dibin dibini görmüş hocam, daha nereye düşecek? Ne demek daha nereye düşecek? Bu hisse elli T L'leri görmüş, yüz T L'leri görmüş. Yani göremez mi oralar tekrardan? Tabii ki görebilir. Onun için dibin dibi her zaman vardır. Bakın düşen bıçağı tutamazsınız. Ha ben yine çok alın demem. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu bölgeye kadar gelmişken çok küçük böyle işte trade amaçlı ya da scalp amaçlı denenebilir. Yatırım tavsiyesi değil. Yani ben küçük yatırımcı para kazansın diye bunları söylüyorum. Anlatabiliyor muyum?